Merhabalar, ben Berkay ve bugün İngilizce'de nasıl kelime öğreniriz ondan bahsedeceğiz. Fakat öncelikle neden öğrenmek ve ezberlemek arasındaki farkın önemli olduğundan bahsetmemiz gerekiyor. Nigel Richards. Bu beyefendi, burada da resmi var zaten görüyorsunuzdur. Bu beyefendi Fransa'ya gidiyor ve Scrabble'da, Fransızca Scrabble'da birinci oluyor. Ödül alma konuşmasını yapmaya çağrıldığı zaman tercümanla çıkıyor. Bu adam neden tercümanla çıkıyor? Çünkü bu adam tek kelime bile Fransızca konuşamıyor. Bir kelime bile konuşamıyor. Çünkü Nigel Richards'ın tek bir amacı var. Scrabble'da birinci olmak, şampiyon olmak. Bütün sözlüğü dokuz haftalık bir sürede ezberliyor. Adamın amacı sadece gidip birinci olup memleketine geri dönmek. Değil mi? Ezberlemek tek bir amaç için yapılan öğrenme. Tırnak içinde. Öğrenme değil tabii ki de. Nigel da çok güzel bir şekilde ezberlemiş. Şimdi ezberci eğitim, ezberci eğitim. Biz bunu nasıl buna çevireceğiz? Şimdi çok zor bir şey değil. Ezber ve öğrenmek arasındaki fark şu aslında. Bir şeyi ezberlediğimiz zaman tek bir sorunu çözeriz ve bu sorunu önceden biliriz. Fakat bir şeyi öğrendiğimiz zaman problem çözme kabiliyetimiz de gelişir. Yeni bir alet elde ediyorsunuz bir şey öğrendiğiniz zaman. Örnek veriyorum, matematik öğrendiğiniz zaman hesap yapmanın yeni yollarını öğreniyorsunuz. Her şeyi toplamıyorsunuz mesela. Çarpıyorsunuz. Değil mi? O yüzden öğrenmek dediğimiz iş birazcık daha gerçek hayatta kullanabilmeyle alakalı. Birkaç farklı tekniği kullanarak aslında ezberi öğrenmeye çevirebiliyoruz. Gerçek hayatta kullanabilecek, kullanışlı ve değer yaratan bir takım bilgilere çevirebiliyoruz. Bu videoda da ondan bahsedeceğiz. O zaman buyurun ne yapmamız gerekiyor? İlk başta bir gözden geçirelim. Okey, pekala. O zaman kısaca ne yapmamız gerektiğinden bahsedelim. Birincil olarak yapmamız gereken şey maruz kalmak. Fakat bunu herkes yapıyor. Türkiye'de herkes yapıyor fakat doğru yapmıyorlar. Böyle bir sıkıntı var. Bahsedeceğiz. Peki maruz kalmak ne demek? Ondan bahsedelim. Ee, İngilizceye değerli arkadaşlar kendimizi maruz bırakmak. YouTube'dan bir şeyler izlemek, yazı okumak, internetteki bazı haber okumak mesela. Yahut film izlemek, dizi izlemek. Bunları dediğim gibi herkes yapıyor ama doğru şeklini biraz sonra konuşacağız. İkinci olarak kaydetmek. Kaydetmek arkadaşlar önemli olan kısmı şu. İnsan hafızasına güvenilmez. Gördüğümüz şeyler, maruz kaldığımız şeyler kafamızda belli bir yeri işgal eder bir süreliğine. Fakat daha sonra unutulur ve gider. O yüzden biz öğrendiğimiz, karşılaştığımız şeyleri anında kaydetmemiz lazım. Eğer amacımız İngilizce öğrenmekse. Üçüncü yapmamız gereken şey geri dönüştürmek. Geri dönüştürmek değerli arkadaşlar döngünün üçüncü ayağı ama son ayağı değil. Çünkü bu döngünün dedim. Önce maruz kalacağız, daha sonra kaydedeceğiz, daha sonra geri dönüştüreceğiz ve daha sonra tekrar maruz kalacağız. Okey.
Bunu yapmamız lazım. Burada değerli arkadaşlar motivasyon kazanımı sağlıyoruz. İngilizce öğrenmek çok motivasyon ağırlıklı bir iştir. Eğer bu motivasyonu kendimizde sağlayabilirsek İngilizce öğrenmek konusunda hem keyif alırız hem de fayda sağlarız İngilizce öğrenirken. O zaman birincisinden başlayalım. Maruz kalmak. Birincisi ve nasıl yapacağız? Önemli olan birkaç kısım var maruz kalma konusunda. Bunlardan birincisi ilgi alanları. Maruz kaldığımız materyalin ilgi alanlarımızla iz düşümü yoksa motivasyon olarak düşük başlarız. Neden? Çünkü fayda görmezsiniz. Mesleğinizle alakalı bir şeyler olabilir. Yahut ilgi alanlarınızla, hobilerinizle alakalı bir şeyler olabilir. Eğer bunlara dair bir maruz kalma işi yapmıyorsanız sizin için dil çok bir şey ifade etmez. Demiştim ya motivasyon kaynağıdır diye. İngilizce'deki motivasyon konusunda ileride bir video daha çekeceğim. Daha çok video geliyor bu konuda. Motivasyonu nasıl sağlayacağınız ve nasıl aslında İngilizceyi motive bir şekilde çalışabileceğiniz çok önemli bir kısım. Çünkü dediğim gibi İngilizce motivasyon odaklı bir öğrenim gerektirir. Peki o zaman ilgi alanlarımızla alakalı şeyleri okuyacağız, dinleyeceğiz. Türkiye'de birazcık daha görmezden gelinen bir şey maalesef ki. Genellikle oyun oynayan insanlar, bilgisayar oyunu oynayan insanlar bu konuda çok daha iyiler. Bunun sebebi de ciddi bir keyif almaları oyun oynamak. İngilizce konuşabilen öğrencilerimin çoğu oyunculardan geliyor. Şimdi oyun ve pedagoji, bu ikisi çok enteresandır, bağıntılı şeyler. Bu bağlantıyı kullanabiliyoruz biz İngilizce eğitiminde. Çünkü ilgi alanı ciddi bir keyif ve eğlence kaynağı bilgisayar oyunları ya da telefon oyunları. Bunlarla ilgili daha detaylı olarak video gelecek ama bunu bilin. İlgi alanı. İkinci olarak değerli arkadaşlar, şimdi daraltılmış okumadan kastım nedir? Eğer ilgi alanlarınıza dair okuma yapıyorsanız ya da dinleme yapıyorsun, yapıyorsanız ya da e, bir şekilde bu ilk kısmı doğru yapıyorsanız ikinci kısım önemini çok ciddi bir şekilde bize gösteriyor. Nasıl gösteriyor? Eğer benim on tane ilgi alanım varsa gün içinde ben bu on tane ilgi alanımın alanımdan tek tek birkaç tanesine bakıyorsam, ilgileniyorsam burada birazcık daha benim öğreneceğim şeyler dağılıyor. Okay? Böyle bir bulut oluyor. Tabii ki buluttan düzen çıkartmak çok zor. Bir, bir günde bir tane ya da bir haftada bir ilgi alanımla ilgileniyorsam burada zaten bir düzen ortaya çıkmış oluyor. Bir sonraki aşamada daha kolay çalışabiliyorum. O yüzden ilgi alanlarınızı daraltın. Mühendislikle alakalı bir şey okuyorsanız mühendisliğin bir hafta içinde mesela bir bölümüyle alakalı, bir koluyla alakalı okuma yapın. Bilgisayar oyunlarıyla alakalı bir çalışma yapıyorsanız ya da bilgisayar oynuyorsanız, oyun oynuyorsanız bununla alakalı bir okuma yapın. Bir hafta içinde. O yüzden haftalarınızı ilgi alanlarınıza yayın. Bir hafta bunu yapın, bir hafta onu yapın. Her gün başka şeylerle uğraşmayın yani. Ve daraltılmış okuma da budur. Bunu yaptığınız zaman bir sonraki aşama kolaylaşır. O zaman o tarafa geçelim.
Bir sonraki aşamamız değerli arkadaşlar kaydetmek. Kaydetmek. Nasıl kaydedeceğiz? Birçok yolunuz var aslında. Nasıl öğrendiğinizle alakalı birçok seçenek sunuyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Mesleğinizde ya da okulunuzda iyiyseniz zaten bilgileri kaydetmek ve not alma konusunda belirli prosesler, prosedürler geliştirmişsinizdir. Birileri renkli renkli kalemlerle yazar defterlere, farklı farklı defterler alır, stickerlar yapıştırır, post-itler yapıştırır vesaire. Zaten belirli bir prosedürünüz vardır not almayla alakalı. Fakat eğer yoksa bunu İngilizce öğrenirken geliştirmekten daha iyisi bence olamaz. Daha iyisi çok zor bulunur büyük ihtimalle. Eğer varsa bahsettiğim konuları da göz önünde bulundurup aynı şekilde devam edin. Ama eğer yoksa kendi not alma şeklinizi geliştirmeye bak. Kaydetmek tamamen bireysel bir iştir. Bireysel bir çalışmadır. Ben size şöyle yazılır, böyle yazılır diye bir şey söyleyemem yani. Ama birkaç tane örnek verebilirim en azından şekil olarak. Bunlardan bir tanesi kişisel sözlük yazmak. Kişisel sözlük yazarken ne yapacaksınız? Dümdüz kelime, anlamı. Bu minimumu. Artık yani kelime ve anlamı. Hiçbir şey yapmak istemiyorsanız en azından bunu yap. Fakat tabii ki renk kodlarıyla da kendinize bir şeyler anlatabilirsiniz. Bu da nasıl oluyor? İşte mesela ben fiilleri kırmızıyla yazmak istiyorum sözlüğüme. Walk, yürümek. Yürümek. Gördüğünüz gibi ben fiilleri kırmızıyla yazdım. İsim denk geldi. Ben isimleri de maviyle yazmak istiyorum. Mesela şu. Ayakkabı. Gördüğünüz gibi renk kodlarıyla ben kendime yazmadığım bilgiyi iletebiliyorum. Bunları yapabilirsiniz. Tabii ki yani yanına resim yapıştırabilirsiniz. Okunuşunu yazabilirsiniz. Kişisel sözlüğü yazdık. Yapabileceğiniz birçok şey var. Bunun haricinde ses kaydedebilirsiniz. Ses kaydı. Bu birazcık daha organize etmesi ve lojistiği zor bir durum. Çünkü nerede depolayacaksınız? Ee, birazcık daha zor bir mesele. Fakat bunlarla alakalı yazılımlar var. Ee, bunlardan bir tanesini ben kullanıyorum. Ses kaydı için kullanmıyorum tabii ama bununla alakalı da video gelecek. Çok video var aslında çekmem gereken, yapmam gereken. Ses kayıtlarını da organize edebileceğiniz kendi notlarınızla beraber bir yazılım var. O da Obsidian. Kurcalarsanız çözebilirsiniz büyük ihtimalle. Obsidian. Bu videonun notları da Obsidian üzerinden alındı. Karşımda açık değil şu anda ama sonuçta bunun hazırlığını da ben Obsidian üzerinden yaptım. Güzel bir yazılım ve ücretsiz. Beleş. Ses kaydı alabilirsiniz dedim. Kelimelerin ses kaydını alın. Ses dinlemek çok güvenilir bir şey değil. Yazmak ve okumak çok daha güvenilir. Böyle bir durum var. Ben bunu yapmıyorum. Ee, o yüzden çok bir bilgim yok ses kaydı almak konusunda. Sadece çok güvenilir olmadığını söyleyebilirim. O yüzden yapmadım. Üçüncül olarak zihin haritası. Şimdi bu çok geniş bir başlık. Zihin haritası. Yani o kadar geniş ki. Çünkü insandan insana fark edebiliyor bu. Demiştim ya Obsidian'da not aldım diye. Çünkü zihin haritası olayı var burada. Öyle enteresan özellikleri var. O yüzden seviyorum. Zihin haritası eklediğiniz zaman onlara link ekleyebiliyorsunuz falan. Ne güzel reklamını yapıyorum şu anda, değil mi? Obsidian'ın. Halbuki sponsor falan da olmadı yani. Daha nereye sponsor olacak? Güzel bir program. Zihin haritası çıkartabilirsiniz. Peki zihin haritası ne demek? Zihin haritası dediğimiz şey mesela bir kelimemiz var. Deminki örneklerden çıkartalım. Walk. Yürümek fiili değil mi? Ben bunu mesela bir yuvarlakla göstereyim. Road. Yürümekle başka bir ilişkili kelime olabilir.
Mesela yukarıda yazdığım shoe ya da daha birazcık daha uzak ilişkili bir kelime olabilir. Walk, run gibi. Uzak ilişkili. Şimdi burada ben birkaç tane metodu uyguladım zaten. Zihin haritası yaparken kullanabileceğiniz. Bunlardan bir tanesi farklı şekiller kullanmak. Mesela yürümek bir fiil. O yüzden ben kare içine aldım. Daha doğrusu dikdörtgen. Yani köşeli bir biçim <laughs> öyle diyeyim içine aldım. Fakat road ve shoe bunlar isim. O yüzden onları yuvarlak içine aldım. Dairelerin içine yazdım. Ve aynı şekilde çizgilerin de anlamı olabilir sizin için. Çizgili, daha doğrusu kesik çizgiler burada run'a bağlanıyor. Run da çok böyle walk'la alakalı bir şey değil. Daha hızlı koşmak, hızlı yürümek baktığınız zaman. O yüzden kesik çizgilere bağladım. Tabii ki burada istediğinizi yapabilirsiniz. Size kalmış. Bu sadece bir örnek. Güzel bir yan etkisi var bunu yapmanın. Baktığınız zaman road ve shoe'nun yürümekle alakalı bir şey olduğunu biliyorsunuz. Dördüncü yöntem, dördüncü mü oluyor? Dördüncü yöntem resfebe diye bir şey kullanmak. Resfebe. Duydunuz mu? Bununla ilgili ayrı ve uzun bir video gelecek. Resfebe'nin yani Türkçe'de çok yeri yok. Dilimizin yapısı gereği. Çünkü bizim Türkçe fonetik bir dil. Yazdığımız gibi biz okuyoruz zaten. Değil mi? Aslında bizim alfabemiz resfebe. Ama İngilizce'de şöyle bir şey yazabiliyorsunuz. Umarım benzetebilmişimdir. Ben olduğu kadar olmadığı kadar. Bunun ne olduğunu umarım anlamışsınızdır. Böyle dalgalar var. Öyle söyleyeyim size. Bunu nasıl okuyoruz? I. Bunu nasıl okuyoruz? C. I, C oluyor. Ben görüyorum oluyor. Göz ve deniz. Resfebe İngilizcenin özelliklerinden bir tanesi ve tarih boyunca birçok şey için kullanılmış bir yöntem. İngilizce'de de siz bunu kullanabilirsiniz ama daha uzun bir video gelecek bununla alakalı. Video gelecek. Şu anda bunu tam olarak anlamak zorunda değilsiniz ki anlaması birazcık daha zor zaten. Ama çok ilginç. Resfebe Türkçesi. Okey, güzel. Resfebe kullanabilirsiniz. Zihin haritası kullanabilirsiniz. Kişisel sözlük kullanabilirsiniz. Kelimeleri bu şekilde kaydedebilirsiniz. Kendi şeklinize, kendi anlayış biçiminize göre. O zaman geri dönüştürmeye gidelim. Haydi. Geri dönüştürme. Geri dönüştürme dediğimiz zaman aklımıza ilk atık geri dönüştürmesi geliyor ama bununla alakalı değil. Doğal olarak tabii ki. Dilden bahsediyoruz. Niye atık geri dönüştürmesinden bahsedelim. Birkaç tane önemli nokta var geri dönüştürürken ve burada birazcık daha ezberlemek önemli oluyor. Şimdi ezberle öğrenmenin farkını ilk kısımda bahsettik zaten. Fakat burada ilk başta birazcık ezberleyeceğiz. Bunun bir kaçarı yok yani. Bu ezberi kullanışlı ve hayatımıza değer katan bilgiye dönüştürmemiz lazım. Önemli olan kısım bu. Ve bu neyi sağlıyor arkadaşlar? Bir, öğrenmeyi sağlıyor. İki, motivasyon sağlıyor. Birinci olarak öğrenmeye ilk başladığımız zaman hedefimiz ikinciyi sağlayabilmek. Motivasyonu sağlayabilmek. Çünkü en zoru o. Bunlardan biri değerli arkadaşlar yapabileceğiniz fanus. Eğer İngilizce dersi alıyorsanız ya da aldıysanız daha önceden bu metodu duymuşsunuzdur ve belki de uygulanmıştır bile. Bir fanus alınıyor. Bunun içine küçük kağıtlara yazdığınız kelimeler kat ikiye katlanıp İkiye katlıyorsunuz bunları. İçine atıyorsunuz. Ve her gün bir tane çekiyorsunuz. Ya da iki tane çekiyorsunuz. Artık size kalmış. Eğer kelimeyi doğru bilirseniz çöpe gidiyor. Öğrenmişsinizdir. Ama eğer yanlış bildiyseniz fanusun içine geri gidiyor. Nereden alıyoruz bu kelimeleri? Yazdığımız sözlük var ya, yazdığımız sözlükten alıyoruz. Tabii ki bunun için birçok şey yapabilirsiniz. Yani çöpe attığınız kelimeleri sözlüğünüzden işaretleyebilirsiniz. Ben işaretlemeyin derim. Eğer işaretlerseniz bir daha fanusun içine girmeme ihtimali var. İkincisi ise fanus metodunun ikincisi birazcık daha steroidli versiyonu bu tabii ki. Spaced repetition diye geçer. Yani aralıklı tekrar. Şimdi aralıklı tekrarda ne yapmamız gerekiyor? beş tane kutu alıyorsunuz. Tabii ki aynı boy olmadılar ama aynı boy olmak zorunda değiller zaten. Bunların içine yine fanusta yaptığımız gibi bir kelimeyi yazıyoruz küçük bir kağıda, ikiye katlıyoruz ve birinci kutuya atıyoruz. Eğer kelimeyi bilirsek, eğer doğru bilirsek kelimeyi buraya gidiyor. Eğer yanlış bilirsek tekrar geri içeri gidiyor. Birinci kutuya gidiyor. İkinci kutuyu da ise yine aynı şekilde çekiyoruz. Eğer doğru bilirsek ikinci kutuda da doğru bilirsek üçüncü kutuya gidiyor. Üçüncü kutudan çekiyoruz. Anladınız mı? Eğer doğru bilirsek dördüncü kutuya gidiyor. Doğru bildik, beşinci kutuya gidiyor. Sürekli doğru bildiklerimiz bir kutu atıyor kendini. Buradaki fark şu. Bunu her gün yapıyorsak, birinciyi her gün yapıyorsak, ikinciyi iki günde bir yapıyoruz. Üçüncüyü üç günde bir yapıyoruz. Dördüncüyü dört günde bir, beşinciyi beş günde bir. Gördüğünüz gibi doğru bildiklerimiz sürekli daha az sıklıkla tekrar edilmeye başlıyor. Ve bu da spaced repetition. Peki bunu kim kullanıyor? Duolingo kullanıyor. Yazamadım Duolingo'yu. Duolingo. Başka kim kullanıyor? Memrise ve diğerleri. <laughs> Çünkü bu diğerleri kelime öğrenme uygulamalarının ve size kelime öğreten uygulamaların çoğu bu yöntemi kullanıyor. Tabii ki bu yazılımla alakalı bir. Yakın zamanda bununla alakalı bir video ve yaptığım bir çalışma büyük ihtimalle bu kanalda olacaktır. Bir yazılım üzerinde çalışıyorum. Space Repetition'ı, kuvvetini, gücünü sizin elinize vermek için. Bunun sebebi de şu. Demin demiştim ya, ilginizi çeken kelimeleri öğrenmeniz lazım diye. Daha doğrusu ilginizi çeken konularda tekrar yapmanız lazım diye. Duolingo ve Memrise'ın kendine göre kelime havuzları var. Ve bu kelime havuzları dönüyor sizin karşınızda. Ya da Duolingo'da ya da Memrise'da direkt benim önüme atılan bazı şeyleri öğrenmek zorunda değilim. O yüzden bunu eğer kendiniz yaparsanız kelime öğrenme meselesinde Kelime öğrenme meselesinde gücü kendi elinize almış olursunuz. Kendi öğrenmek istediğiniz kelimeleri öğrenirsiniz yani. Ve bu da motivasyonunuzu arttırır. Şimdi Space Repetition ile alakalı daha uzun bir video gelecek. Üçüncü olarak değerli arkadaşlar, konuşmak. Şimdi konuşmakla alakalı Türkiye'de ciddi problemler çekiliyor. Maalesef bunu biliyorum. Ee, bunların sebeplerini de biliyorum. Ve bununla alakalı da video gelecek. Bununla alakalı da konuşacağım. Neden konuşamıyoruz? Bunların psikolojik sebepleri var. Language anxiety gibi. Ve bunlar sosyal meseleler tabii ki. Language anxiety ile alakalı konuşacağız. Language anxiety'nin bağlı olduğu bazı şeyler var. Bunları konuşacağız ve siz kendi language anxiety yani dil anksiyetenizi nasıl atarsınız? Bunlar da tabii ki benim denediğim, öğrencilerimde denediğim, başarılı olduğum açıkçası yöntemlerden bahsedeceğim. Ve umarım faydasını göreceksiniz. Konuşmak nasıl geri dönüştürme eylemine fayda sağlıyor? Eğer siz konuşursanız ve konuşurken istediğiniz kelimeleri seçerseniz, yeni öğrendiğiniz kelimeleri seçerseniz fayda sağlıyorsunuz. Yine bakın dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Fayda sağlıyoruz. Şimdi yeni öğrendiğimiz kelimeleri kullanmak dedik. Yeni öğrendiğimiz kelimeleri konuşurken belki konuşabileceğiniz, gidip konuşabileceğiniz kulüpler var. Fakat Türkiye'nin diğer illerinde ne var ne yok bilmiyorum. Kocaeli'nde de olduğunu biliyorum, İzmir'de olduğunu biliyorum. Diğer illerle alakalı pek bir bilgim yok. O yüzden herkesin böyle bir ihtimali, böyle bir fırsatı olmayabilir. Bu imkansızlıklarla karşılaşıyorsanız tabii ki kaçar yolunuz yok mu? Var. O da self talk. Okay. Ben size delirin demiyorum. Bilim size delirin diyor. Kendi kendinize konuşun diyor. Self talk ne demekmiş? Kendi kendinize konuşmak demekmiş. Yani konuşacaksınız. Bunun birkaç faydası var. Bunlardan bir tanesi tabii ki recycle etmek kelimeleri. İkinci faydası ise yine psikolojik kısma gidiyor. O da hani biz diyoruz ya, Türkçe düşünüyoruz, İngilizce konuşuyoruz. Nasıl olacak bu iş diye. Aha işte self talk. Kendi kendinize konuştuğunuz zaman İngilizce konuşmaya da başlarsınız. Çünkü İngilizce düşünmeye de başlarsınız. Düşünmek nedir? Kafanız içinde kendi kendinize konuşmaktır, değil mi? Eğer sesli olarak kendi kendinize konuşursanız belli bir süre sonra kafanızın içinde de kendi kendinize konuşmaya başlayacaksınız. Bu kadar basit. İngilizce düşünmeyi sağlar. Self talk yapabilirsiniz. Evde bir şeylerle uğraşırken yaptığınız şeyi kendinize açıklayabilirsiniz. Birazcık böyle sosyal olarak kabul edilmeme <laughs> ihtimali var. İnsan içinde yapmayın çok bunu. Kendi başınıza kaldığınız zaman yapın. Ama faydası var. Okey. Konuşmak dedik. Space repetition dedik. Fanus çok en basiti artık, fanus metodu dedik. Bunun dışında çok bir şey yok aslında yapmanız gereken. Çünkü bunları yaptığınız zaman birinci basamağı atlayacaksınız ya. Bir diye. Demin konuştuğumuz maruz kalmak basamağını atlayacaksınız ya. Maruz kalmak basamağını atladığınız zaman bunların faydasını göreceksiniz. Benim ilk kısımda bahsettiğim motivasyon oluşturma buradan gelecek. Okey? Çünkü burada bir şey ezberleyeceksiniz ya da öğreneceksiniz. Öğrenme aşamasına geleceksiniz. Çünkü fayda sağlıyorsunuz. Ve birinci de ciddi fayda sağlayacaksınız. Çünkü anlayacaksınız. Ama eğer maruz kalmazsanız, maruz kalmayı eksik tutarsanız bu ikisini de, yani yazdıklarınızı tekrar ediyorsunuz sürekli. Yazdıklarınızı tekrar ediyorsunuz. Motivasyon geliştirme konusunda sıkıntı çekeceksiniz. O yüzden bunları çok az yapabilirsiniz. Maruz kalmayı çok sınırlı yapabilirsiniz. Yazmayı, kaydetmeyi çok sınırlı yapabilirsiniz. Konuşmayı ya da buradaki gibi fanusu, space repetition, geri dönüştürme işini çok minimum yapabilirsiniz ama hepsini yapmanız gerekiyor. Okay? Ki motivasyonunuz da yerinde olsun. Motivasyon konusunda da sıkıntı çekmeyin. Kelime öğrenirken hem de öğrenmeye geçirin ve yeni metotlar bulun. Kendi metodunuzu kendiniz bulmanız gerekiyor bazı durumlarda. Anlaştık mı? Söylediğim videolarda daha detaylı olarak bazı boyutlarını tekrar konuşacağım. Ama şimdilik bu videodan bu kadar. Ve teşekkür ediyorum zamanınız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.